Dila dondu mu lan?
<laughs>
Arkanıza dönün.
Aa, siyahi oldun lan.
Kanka.
Kanka farklı birim. Ben oldum mu?
Kanka sen Crane değilsin artık ama ben de değilim galiba.
Sen de değilsin ama siyahi değilsin.
Ama sen siyahisin. Hmm. Kan gidiyoruz.
Kolaydı. <laughs> Hayır ben
Yanınıza mı ineyim?
Ha çatıya.
aşağıdayım. Bana, benim yanıma sakın inmeyin. Ben nereye gidiyorum ya?
Oğlum nasıl bindin teleferiğe?
Kanka boşluk.
Ama çatıdayım.
Çatıda değilsin. Bacadasın ha. Adamım.
Korktum.
E, açıl susam açıl hadi. Allah kahretsin.
God damn it. Ben bastım, boş verin.
Fidan. Ha, onu da bastım.
Çocuğum sen ne yapıyorsun? Ay güneş çiziyor. Bir daha böyle bir hayatın olmayacak.
E niye benim? Ah, ah zombiler koşuyorlar. Nasıl oluyor bu?
Oğlum burada zombi asılmış. Ay gördün mü?
<laughs>
<laughs>
Ey. Ay Allah. Bismillah. Oha çok iyi atladım. Ben silah sıkıyorum ya.
Hayır sağ.
<laughs>
O zaman görev başa düştü.
Crane, before you go charging out of here, we already had an...
<laughs>
We were going to plant explosives in a building, set off fires in the path of...
Hepimizin beklediği o an geldi. Patlayan şeker yiyeceğim.
Have my word.
Kanka sesi duyuyor musunuz?
Hayır duymuyoruz. İyi ki. Şuradaki brandaya atlayabilir misiniz? Aşağı bak gör.
Ay.
Sağ dile as.
Hadi yapabilirsin.
Lan sen yine niye kürek aldın eline?
Ne oldu ki? Çok yakındım. Zombiler saldırdı az önce.
Evet.
Sana da Evet.
Hadi beni iyileştir.
Arkadaşlar beni gelip on beş saniyem var.
Yine oldu.
on beş saniyem var. Beni gelip çabuk iyileştirin.
Kanka çıkmıyor.
Buna koyayım ya.
Kaldırelim. El.
Boss gördüm üç dört tane.
Sıkıntı yok. Hallederiz. Buradan.
Halledemeyiz amına koyayım.
Düştüm. Öldüm ben. Ya ben bu çatıları sikeyim ya.
Hmm.
Çatıları sikeyim yani. Atlayamıyorum ya.
Ay burası burası.
Zombi oldum.
Çok korkuyorum. Kanka burada merdiven açık, gelin.
Geliyor oraya bir tane.
Patlayan. Çok...
Dila neredesin kanka? Abi benmişim bu.
Geliyor ha.
La ben kayboldum.
Arkana dön, arkana dön Dila.
Düştüm. Tehlike hala var bu arada. Sarı şey içindeyiz.
Yok o tehlike demek değil ki. O görev alanı.
Ha.
<laughs>
<laughs> Ölüyordu.
Oğlum iyi misin lan? üç yüz yedi dolar verdi.
üç yüz kırk altı koymuşum.
Yine bir parkur var ha, hazır olun.
Zıplayacağız. Evet.
Hayır, hayır.
Basılı tut onu. Heh, heh.
Heh!
Yes, yes.
Kafasını sikeyim.
Çok korkuyorum.
Aa,
Boom. Aa, üzgün yüz oldu lan.
Hikaye bitmedi.
Vay amına koyayım ya.
oğlum böyle bir şey nasıl yapmışlar lan?
Oğlum bir sat şeye gitsek, bir şeyler satabileceğim adama gitsek. Küreğini bırak mesela.
Ay, almam lazım onu.
Kanka vazgeç bu sevdadan.
Aldım vallahi aldım.
Şükür.
<laughs>
Oğlum çok iyi bir yer buldum.
Lan bu kim?
Ay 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 kapan.
Sen iyileştirilmiyorsun.
Hmm.
Hani sandık çant... Of, alışveriştesin diye.
Seçkin levyeyi almalı mıyım?
Hasar.
Oğlum.
Ne?
Ne, öldü mü?
Ya abi beni nereye soktunuz ya?
Koyayım.
<laughs> Hepimiz öldük. Hepimiz öldük.
Ben yandım. E, e. Ya ben bunu alamadım. E, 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 e.
Look out for him. I'm not so good with kids, you know.
Ya ben çok anlarım çünkü.
Sen kanka gel. Bana bak. Gözlerimin içine bak.
Ben